E, efendim merhaba e, diyorum. Arman Bey'e merhaba diyorum. Arman Suciyan'la birlikteyim. Sevgili izleyenler, dinleyenler. Ben e, son dönemde olumlu olan konuları gündeme getirmenin çok anlamlı olduğunu <laughs> düşünüyorum. Hayatımız korona ile birlikte e, öngörülemez bir çekilmezlik içerisinde. E, zaten içinde bulunduğumuz coğrafya ve yanındaki hemen her türlü konu bizi şöyle paçalarımızdan aşağıya çekiyor. Ama buna izin vermememiz gerekli olduğunu düşünüyorum ve hayatın yalnızca belli konulardan ibaret olmadığını zaman zaman hatırlamalıyız. Ee, böyle bir giriş yaptıktan sonra neden Arman Suciyan? Çünkü Arman Suciyan bir mücevher sanatçısı. Şimdi mücevher ve sanat bir arada olur mu zaten konumuz. Fakat onun ötesinde Türkiye için anlamı şu dönemde, özellikle de bugün şöyle anlamlı bir nokta. The Economist dergisinin kardeş kuruluşu diye bilinen, bin sekiz yüz, yani yan yayını bin sekiz yüz elli üç dergisi itibarlı bir dergi. Farklı açılardan bakıyor hayata, değişik noktalarını pencere açıyor, sanatı çok mercek altına alıyor ve e, mücevher editörü e, neydi ismi? MelanieGrant, üç yıllık bir çalışmasını yayınladı. Tam yetmiş beş sanatçıya yer verdiği bir katalog ve bu katalogda yer alan tek Türk sanatçı da Arman Suciyan. Dedim nokta. Bir kere hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Evet.
Teşekkürler.
E, katalog anlamlı bir katalog değil mi? Adı da yani kataloğun ismi İmrenilen.
Evet, e, Coveted, imrenilen e, çok e, şey, kitabın kendisi de zaten kapak rengi vesaire dokusu, kaplaması tam böyle imrenilecek bir kitap şeklinde e, çok önemli bir kitap. Bu üç senelik bir çalışmanın sonucu dediğiniz gibi. E, Melanie'nin üç sene boyunca herhalde galiba yola iki yüzden fazla e, tasarımcının işiyle çıktı ama zaman içerisinde bunlar yetmiş beşe kadar indi. E, dolayısıyla e, çok e, sevindiğim, yani e, beraber aynı kitapta e,
Becerdim mi bilmiyorum ama evet, e, bu e, kitap e, açıkçası kitabımız bu.
evet, evet gözüküyor, doğru. Evet. E, Phaidon Yayın Evi'nden, e, Phaidon Yayın Evi'nden yayınlanıyor. E, bugün de Amerika'da piyasaya sunuluyor. E, İngiltere ve Avrupa'da e, Ekim başı itibariyle sunulmuştu piyasaya. E, bugün de e, Amerika'da satışları başlamış olacak.
Anlıyorum. E, valla şahane, tebrik ediyorum. Türkiye'den tek sizin olmanız da e, son derece anlamlı, öyle değil mi?
Teşekkür ederim. Teşekkürler. Evet, benim için e, çok büyük bir e, onur. E, şöyle söyleyeyim, e, hem e, Türkiye'den tek olmak, e, hem de bu kitapta yer alan öteki isimlerin yanında olmak. Çünkü e, bu kitabın içerisindeki isimler e, yani benim idollerimin veya e, dışında sektörün devleri, tasarım konusunda e, devleri e, söz konusu.
Ama hadi birazcık e, fikir verin. Tasarım devleri, idoller deyince.
Yani şimdi eğer sanat olarak, yani sanat olarak bakacaksak, sanat yönünden, sanatçılık yönünden gideceksek çok tek büyük tasarımcılardan bahsedebiliriz. Son dönemlerde ortaya çıkan, aslında kariyerleri çok uzun zamanları e, kapsayan insanlar bunlar ama daha fazla duyduğumuz işte WallaceChan, e, Taffin, James de Givenchy, e, onun dışında e, çok köklü bir Alman aile firması olan Hemmerle e, gibi isimlerin yanında Cartier, Bvlgari, Boucheron vesaire, onları söylememe gerek yok. Onlar zaten her zaman bildiğimiz şey, e, isimler. E, bunlar da artık köşe taşları olmuş bizim sektörde hmm. olmuş isimler. E, ama onun yanında bir ton bağımsız ismin de olduğu, e, bağımsız enteresan isimlerin de olduğu bir kitap. Dolayısıyla kitap bu yönüyle çok e, enteresan bir e, yapıyı da bir araya getiriyor. Yani bizim
Şimdi bundan sonraki sorum aslında e, sizden rol çalarak sorum şu: neden siz? Neden rol çalacağım? Çünkü önümde neden siz olduğunuzu anlatan, yani editörün, e, MelanieGrant'in neden siz olduğunuzu anlatan bir küçük açıklaması var.
Evet.
Diyor ki, elbette bazı parçalarında sizin için doku kullanmış, taş ve sembolizm eklemiş ama karmaşık, süslü bir stile, stile adanmış bu pazarda modernleşme cesaretini göstermiş diyor. Benim için demiş, e, tasarımda bir değişime işaret ediyor bu. Şimdi bunları size soracağım için ben okuyorum. Yani siz böyle o şaşalı dünyada modernleşme cesaretini göstermişsiniz. Bir, onun için sizi seçmiş. E, bir de demiş ki e, Arman Suciyan'ın gelenekselden kopması en az cesur, güzel ve uygun fiyatlı bir ürün skalasını da bize sunması yine tercih ettiğim, onu seçmekte tercih ettiğim kriterler arasında. Ve son cümlesinde de şöyle demiş, lüks mücevherciliğin artık daha demokratik ve daha erişilebilir olması konusunu e, temsil ettiği için sizi seçmiş.
Evet, doğrudur.
Doğru mu? <laughs> Doğru. Yani bunlar çok anlamlı. Şimdi e, bu arada sizi e, tanımayanlar için de şöyle söyleyeyim. Siz aslında, yani bir parantez açayım. Yani Arman Suciyan kim? Arman Suciyan e, Kapalıçarşı'dan yetişmiş modern bir Türk e, mücevher sanatçısı. E, gerçekten hem alaylı hem mektepli. Benim onun için çok ilgimi çeken sanatçılardan biri. E, ben kendi adıma e, hiç sevemem ya da aa, bu da böyle mi olur diyebileceğim bir tarzı e, baktıkça sevmemi sağladı. Yani gerçekten söylediği e, editörün de o modernleşme e, ve farklı, yalın, samimi bir çizgi var. Maskülen diyeyim, maskülen yani aslında e, öyle çok feminen bir şey değil. Fakat hemen şunu söyleyip susacağım artık, ondan sonra söz sizde. Kapalıçarşı'da mesela dönemin çok önemli ustalarıyla birlikte çalışmışsınız. Yani onlardan öğrenmişsiniz. Mesela Agop Çak, e, Torosyanlar. Yani buralarda siz bayağı yıllarca bir e, dirsek çürütmüş. Ondan sonra da İngiltere'ye gidip bu işin mektebini okumuş ki o da Kent Institute of Art and Design. Arkasından çok uzun yıllar Londra'da çalışıp sonra Milano deneyimi eklemişsiniz. Şimdi bunlar, bu güzel bir paket. Yani olur ya bir arkadaş e, mücevherci olmak istiyordur, takı yapmak istiyordur. Yani bunun ne tür bir yoldan geçtiğini ve bu kitapla da nasıl taçlandığını anlasınlar istedim. İmrenilen eğer bir kitapsa, imrenilen mücevherlerse, imrenilen de bir kariyer olması lazım. Ne dersiniz? Soru da sormadım. <laughs>
Yani kariyer konusuna bakacak olursak aslında ben kendimi çok şanslı addediyorum. Yani en azından e, kariyerin başlangıcı açısından e, bakacak olursak aslında çok geleneksel bir başlangıçtan bahsedebiliriz. Yani Kapalıçarşı'da bir zanaat atölyesine girip çıraklıkla başlayan bir süreç e, bu. Evet, ilk başta Agop Çak atölyesinde e, başladım. Yani bu aşağı yukarı on altı yaşıma falan denk gelen bir e, zaman dilimi. E, ama tabii bu zaman zarfında da e, kendi merakım ve kendi elimde e, bende olan bazı e, nasıl söyleyeyim meraklar e, çerçevesinde e, biraz el yordamıyla kendim bu işin içerisinde, bu zanaatın içerisinde ne yaparım diye de bir arayışlarım oldu. Açıkçası eğer e, kuyumculuk e, daha önce bildiğim bir şey miydi? Çıraklığa başlarken bildiğim bir şey miydi? Bir fikrim var mıydı? Aa ne ol, ben olmak istiyorum gibi bir e, şeyim var mıydı diye soracak olursanız tamamen yönlendirmeler üzerinden e, gelişti her şey. Ama bununla beraber benim e, kendi geçmişimden gelen sürekli ufak ölçekli ya da üç boyutlu e, bir şeyler yapma, çizme, e, heykel, yontma gibi e, şeylerim vardı. Bunlar gözlemlendi. Bu gözlemler sonucunda e, bu zanaat bana tavsiye edildi. Ve ben e, bunun içerisinde kendi meraklarım çerçevesinde kendi yolumu çizdim, buldum. Dört senelik bir e, Kapalıçarşı atölye e, tecrübesinden sonra daha fazla ne yapılabilir? Yani çünkü kapalı, evet bir zanaat var ortalıkta, gayet yoğun bir zanaat, detay yoğunu bir zanaat ama e, bu zanaatla bir şeyler yaratıyorsunuz ve bu yarattığınızın bir fikir kısmı var. Yani bu bir fikir, bir fikrin etrafında bir şeyler yaratılıyor. Dolayısıyla e, daha fazla benim e, aklım e, oralara gitti. Bir de şanslıydım. Yani e, bu yönde ciddi araştırmalar yapan bir ebeveynlere, yani bir ebeveynlere sahiptim. Ee, annem sağ olsun sürekli yabancı dergilerden falan e, kestiği makaleleri vesaire. Yani bir ton o zamanlar e, İstanbul'da, yani Türkiye'de bilinmeyen alternatif çağdaş sanatçının makalelerine veya yaptıklarına ulaşıp ha burada başka bir şey var. Yani benim yaptığım evet bunun bir parçası ama bu buradan başka bir şeye de gidilebiliyor diye bir e,
Ama zaten sözünüzü kesiyorum ama başka bir şeye gitmişsiniz. Yani sizin çalışmanız Kapalıçarşı çalışması değil. Yani orada zanaati, şimdi birazdan göstereceğim e, neler e, bu katalogda yer almış.
yani
Yani çok enteresan anlatacaksınız zaten. Süzülen tanrıça değil mi? Süzülen ruhlar.
evet.
Yani bu ürün, ürün bu temalarda. Şimdi böyle bir şeyi orada e, ya da geleneksel olarak ya da işte biz hani genel geçer e, halk olarak Kapalıçarşı e, tasarımlarını böyle biliyoruz. Tabii ki Osmanlı'nın mücevherleri, e, şunlar bunlar çok özel şeyler ama sizinkini birazdan e, gösterdiğimde zaten bunun ne demek olduğunu e, açıkçası e, algılayacak e, izleyenler de diye düşünüyorum. E, siz oradaki o ustalığı sonra farklı bir şeyle birleştirmişsiniz zaten.
Kapalı, Kapalıçarşı'da beş yüz elli aşağı yukarı beş yüz elli altı yüz senelik e, ciddi bir e, zanaat geçmişi var. Ustadan çırağa aktarılan bir geçmiş var. Yani bu bir gelenek. E, bugün de devam ediyor ama eskisi kadar yoğun mu o apayrı bir konu. E, Evet, bu böyle,
Mesela bu çalışmanın bir, bir bölümü. Biraz anlatın.
evet, bu, bu tek başına takılabilecek bir yüzük. E, Gliding Goddess İngilizcesi, süzülen tanrıça. E, tamamen e, yüksek, e, parlak şekilde cilalanmış, dokuz yüz yirmi beş ayar gümüşten yapılmış, e, yapılmış durumda. E, bu benim Odyssey koleksiyonumun e, bir parçası. Bu koleksiyonu, e, koleksiyonun hikayesinde uzayda ve zamanda e, çok yüksek hızda e, yolculuk eden bir e, enerji formunda bir tanrıçayı, tanrıçanın yolculuğunu anlatıyorum. Bu hikaye benim fiktif, e, yani bütün e, dünya üzerindeki mitolojilerden, e, benim okuduğum kitaplardan e, ortaya çıkarak yarattığım bir e, fiktif bir e, hikaye. Uzayda bu tanrıçanın enerji formundaki yolculuğunu bu mükemmel bir damla formunda anlatmaya çalışıyorum. Aerodinamik hızlı, hızı, devingenliği, dinamizmi sembolize ediyor. Bu o parçalardan bir tanesi. Evet, bu da şey Gliding, Gliding Goddess and Spirit, bu da süzülen ruhlar. Bu da gene aynı şeyin, koleksiyonun parçası. Bu koleksiyondaki bu yolculuk etme, uzayda yolculuk etme, hız e, vesaire gibi şeyleri bu aerodinamik formlarla anlatmaya çalışıyorum. Ve bu e, tanrıça sonra seçtiği bir gezegene e, mitolojik e, kuş formlarına, bu damla şeklindeki formlardan giderek mitolojik kuş formlarına evrilerek o gezegene e, hayat veriyor. Daha doğrusu hayat verecek e, oluşumları başlatıyor diyelim. Yani böyle bir e, nasıl söyleyeyim, bir e, doğanın e, temel taşlarını kuran ve orada kendi izini bırakan bir sistemi başlatıyor. Evet, bu iki yüzük de e, bir arada takılabiliyor. E, yani bu e, bu böyle bir e, birleşme, bir araya gelme e, gibi e, bir de mesajı var bu hikayenin içerisinde. Yani bir birkaç farklı elementin e, rol oynadığı bir başlangıç sembolize ediyor diyebiliriz.
Bu değil mi sizin e, katalogda yer alan çalışmanız?
Evet, kitaba giren parça bu. Bir tane de bir çifti küpe var. Goddess, Tanrı, Goddess, evet, Goddess
Onu da göstereceğim. Ama biraz daha bunun üstünde durabileceğimizi düşünüyorum. E, ben de e, bayağı hoşuma gitti ve bu şeyleri sizinle paylaşabildiğimi gördükçe aşka gelip paylaşmaya devam ediyorum. Bu da onun başka <laughs> bir görüntüsü.
Evet, bu aynı aynı yüzüğün aynı yüzüğün farklı duruşlarda çekilmiş hali. E, bu da e, çok ikonik bir fotoğraf oldu. Artık e, neredeyse e, kendi koleksiyonumu yaratmaya başladığımdan beri e, bu neredeyse imzam şeklinde. E, burada da gene o iki tane yüzüğü bir arada görüyoruz. E, bunlar e, dediğim gibi bir parmak üzerinde tek tek de takılabiliyorlar, e, beraber de takılabiliyorlar.
Evet. Yani bir daha söylüyorum, açıklamasında karmaşık süslü bir stile adanmış bu pazarda modernleşme cesareti dediği şey böyle bir şey, değil mi? Bu büyük de bir şey.
Evet.
Yani bunu takan da cesur, bunu yapan siz de cesursunuz tabii. Yani bu kolay bir parça değil.
E,
Yani nasıl takılır?
Valla şey e, ergonomik olarak, yani eğer kullanım olarak bakacaksak e, müthiş konforlu e, bir parça.
Ee, nasıl
Çünkü e, ben e, heykelle çok e, yakın olduğum için bütün yaptığım parçaların vücutla olan e, diyaloğu benim için çok önemli. Dolayısıyla böyle bu kadar iddialı bir parça yaptığınız zaman da giyilebilirliği de bir o kadar önemli. Yani evet, e, alıp kaide üzerinde heykel olarak e, sunmayacaksanız Ee, ve bu sürekli bunun kaidesi bir vücut ise bunun o kaideyle ciddi iyi bir diyaloğa girmesi lazım. Bunun da ergonomiden geçiyor. Dolayısıyla bu e, büyük ve iddialı takılarımın hepsi e, bir o kadar da e, vücut üzerinde test edilmiş. Yani bütün rahatlıkları, parmak aralarındaki rahatlıkları vesaire e, özellikle üstüne düştüğüm noktalar. Tarz olarak evet çok iddialı, e, kendi tarzından çok emin. Bunu zaten e, her konuda kendi tarzından emin olup yani karakterinin doğal bir uzantısı olarak böyle bir şeyi takabilecek insanların e, üzerinde rahat taşıyabileceği e, bir parça diyebilirim.
bunların e, fiyatları ile ilgili, yani daha mı e, uygun fiyata alınabilen ürünler e, bu katalogda yer alıyor? Yalnızca sizinkisi değil çünkü kriterlerden bir tanesi. Böylece hani en azından izleyenlerin de aa ulaşabileceğimiz e, türde ürünlermiş bunlar da diyerek ağızlarında böyle bir tatlı bir e, şeyle noktalayalım isterim.
Yani eğer katalogda, eğer kataloğa bakacak olursanız katalogda <laughs> fiyatların, katalogda eserleri olan tasarımcıların hepsinin fiyatlarını bilmemekle beraber ama bildiklerimin yani ne diyebilirim, çok gerçekten tasarımları göz önünde bulundurarak, işte onların tarihlerini göz önünde bulundurarak enteresan fiyatları olduğunu söyleyebilirim. En azından böyle söyleyeyim.
Tamam.
Ama e, İşte WallaceChan gibi, büyük James de Givenchy gibi insanların e, yani çok büyük üretimleri olan e, insanlardan e, bahsetmiyoruz. Bunlar hep senede belli parçalar yapıp belli koleksiyonlara giren insanlar. E, onların yanında demokratik olduğumu düşünebilirim.
<laughs> Ben anlıyorum ki iki tür şey var.
<laughs>
Yani bu işte bir seri imalata yakın bir, hani daha hızlı üretim yapanlar, bir de e, senede birkaç belki parça ancak e, üretmek üzerine işini kurgulayanlar var. Siz sanırım bu ikinci kategoridesiniz, değil mi?
Evet, ben ikinci kategorideyim. Yani te, sektör olarak baktığınızda evet, sektör gerçekten yüksek miktarlarda üretimi olan bir dalı da var. Bu bir e, sektörün bir parçası, yani ana motorlarından bir tanesi. Evet, e, teknikler, kullandığımız teknikler e, ortakta bir buluşabiliyor vesaire ama o öyle bir üretim ve öyle bir e, tüketim zincirine e, servis ediyor diyelim. Ama biz daha fazla tasarımcılar olarak ya da kendi adıma daha fazla unique ve butik çalışmanın yolunu seçmiş designer maker denilen, daha fazla kendi müşterisiyle birebir kontakta olan, onun istekleri çerçevesinde, yeri geldiğinde istekleri çerçevesinde bazı şeyleri ortak şekillendiren, kendine göre bir e, yaratı dili olan, e, yarattığı koleksiyonların etrafında döndüğü hikayesi olan bir yoldan gidiyoruz.
Anladım. Evet.
Dolayısıyla e, çok yüksek e, miktarlı üretimlerden söz edemeyiz.
E, bu e, kataloğa giren ürünlerinizi ne kadar zamanda tasarladınız, ürettiniz?
E, kataloğa giren ürünler, e, bunlar e, herhalde iki bin on dört yılında e, bunlar tasarlanmıştı. E, orada tarih var ama şu anda tam hatırlamıyorum. Ama e, yaratı sürecine geldiğiniz zaman, yani bir şeyin ortaya çıkması daha fazla işte o beyninizdeki, kafanızdaki o e, kıvılcım, fikir neyse o genelde e, zaman alabiliyor. Yani bazen böyle üç günde de şekillenebiliyor ama bazen böyle bir altı ay, yedi ay veya bir şey bekliyorsunuz ki daha bir e, nesnelleşsin.
Anladım.
Bunların tasarımı, üretimi vesaire gibi bir zaman e, dört beş ay içerisinde oldu diyebilirim. Bu hikaye üzerinde çok düşündüğüm için o işte Tanrıçanın hikayesi vesaire, bu yolculuk nasıl anlatılır, nasıl bunu bir nesnel hale getirebilirim gibi şeyler yaparken, yani bu benim böyle bir eskiz Görsel not defterim vardır. Bayağı karışıktır. Ancak ben onu bazen kendi kendime ayıklayabiliyorum. Onun içerisinden damıtarak çıkardığım, siz de geldiniz belki görmüşsünüzdür. Duvarda bir ilham panom var. O pano içerisindeki yani enteresandır. Çünkü bir şeye baktığımız zaman, en azından kendi adıma bir şeye baktığımız zaman o gün gördüğümüzle aynı şeye beş sene sonra, iki sene sonra, altı ay sonra, sene sonra baktığımızda aynı şeyi göremeyebiliyoruz. Dolayısıyla bazı zamanlarda yaptığınız şeyler bir süre sonra farklı şeyler ifade edebiliyor kafanızda. Bu herhalde arada geçen tecrübenin kafanızdaki olayı nasıl değiştirdiğiyle bağlantılı diye düşünüyorum.
Evet, evet. Yani bu da işte sanat ve sanatçı olmanın bir parçası dedikten sonra ben tabii hani siz bunu çok ön plana çıkartmayı sevmiyorsunuz belki ama e, sırf açıklayıcı bir parantez olabileceğini düşünerek sizin İngiltere'de yaptığınız çalışmalarda o dönemin işte ve hala çok meşhur olan şöhret, e, Madonna'nın evliliği sırasında tak, taktığı GuyRichie ile e, alyansı tasarlayan bir ekip ve o ekibin içerisinde olduğunuzu ifade etmiştiniz. Yani şöyle bir baktığımda bir alyansın tasarlanması, o kişiye özel olması, bunun aylar süren bir süreç e, içerisinde, yani gidip de vitrinden seçtiğiniz bir alyansı almıyorsunuz. Sizin yaptığınız işi açıklayabilmek için bir örnek olsun dedim. Hani bilmiyorum, hoşunuza gitmemiş olabilir ama belki
Yok yok, hoş, yani böyle bir ekibin içerisinde yer almak gerçekten hayatımın en iyi tecrübelerinden bir tanesiydi. Yani çünkü bambaşka bir uf, ufuk görüyorsunuz. Yani ben şanslıydım, Kapalıçarşı'dan işte oradan sonra Misak Toros'un atölyesine geçtim. Misak Toros'un atölyesinde birebir orada gerçek anlamda, yani Türkiye'de bin dokuz yüz seksenlerin sonunda tasarımcı kimliğiyle kendi özgün tasarımını yapan insan arayacaktı iseniz, yani Misak Toros bunlardan yalnız bir tanesiydi. Daha fazla olduğunu zannetmiyorum. Dolayısıyla orada tasarımın, yani kendi fikriyle ortaya bir şey çıkarmanın ne olduğunu gördükten sonra İngiltere'deki eğitim ve ardından Stephen Webster'ın atölyesi, onun ekibine dahil olmak, Stephen'ın kendine has punk ruhu çerçevesinde tasarladığı tasarımlar, o da yani hepimiz e, hala Instagram e, storiesine falan e, hikayesine baktığınız zaman her zaman geleneksel kuyumculuk tekniklerini e, çağdaş tasarım lis, e, lisanına uygulayarak ortaya bir şeyler çıkardığını vurgulayan e, temaları orada da görebilirsiniz. Yani hepimiz tezgahtan yetişmiş fakat e, kendi içlerinden gelen e, kimliklerini tasarımlarına yansıtmış e, bir yolda e, ilerledik. Dolayısıyla öyle bir öyle bir atölyenin içerisinde olmak e, büyük bir e, öncelikti. Bu Madonna e, alyansların da aslında teslim edilmeden yirmi dört saat öncesine kadar Madonna'nın olduğunu bilmiyorduk. Ama orada enteresan olan bir şey var. İki tarafında birbirinden habersiz aynı tasarımcıya bir şey sipariş etmiş olmasıydı. Dolayısıyla aynı ekip bir taraf birinin tasarımını yapıyordu, bir taraf ötekinin tasarımını yapıyordu ama hiç kimse yirmi dört saat öncesine kadar bilmiyordu kime gideceğini. E, Malum böyle büyük profilli isimlerin büyük profilli hukuk istekleri olabiliyor.
Evet. Peki şunu sorayım. Siz yirmi dört saat kala iki tasarımı da gördüğünüzde aslında birbirlerini tanıyan bir çift mi, yoksa hani uyumlu bir şey mi vardı? Nasıl bir şeydi? Sizin yorumunuz ne olabilir o?
Ee, iki, ikilerini, iki tane birbirlerine istedikleri şey, e, far, yani şöyle diyeyim, bir taraf e, öteki tarafa zannedersem bir tek taştı, öteki tarafta bir e, evlilik yüzüğü e, şey e, iki, e, ne derler hediye etti. E, uyum içerisindeydiler. Yani şey birbirinden çok uçuk değillerdi ama e, herhalde e, şunu da diyebiliriz, e, o burada tasarımcının e, Stephen Webster'ın yani Madonna'yla olan e, arkadaşlığı veya daha önceki diyalogları, onun içerisine herhalde GuyRichie'yi de katabiliriz. Bayağı e, yirmi beş otuz senelik bir zamandan bahsediyoruz. Dolayısıyla herhalde bir ortak lisanı kendi içlerinde e, tarttılar diye düşünüyorum.
Çok güzel, keyifli bir sohbetti. Sizi tekrar tebrik ediyorum. Ee,
Çok teşekkürler.
yani gerçekten Türkiye'den bir tasarımcının e, mücevherlerinin böyle e, dünya çapında e, çok ilgili niş bir e, kitlenin e, huzuruna sunulması bence çok övünç, e, yani övgü dolu bir durum. E, Türkiye'nin değişik şekillerde, yani bugün e, aşının, işte korona aşısının e, yaratan da Türk'ün olması, ama öbür tarafta pek çok konuda eleştiri e, oklarına hedef olmamız, fakat sanatta böyle bir açılım yapıyor olabilmemiz.
Evet.
Çünkü niş dallarda, yani bunlar çok özel ve güzel ve umuyorum bütün bunlarda e, şahane bir Türk e, Eko, ekolojisi var. E, ve yeni yetişen arkadaşlarımız bu e, madalyonun bu tarafına bakarak e, yaratıcılığı, e, ne diyeyim, empatiyi, sempatiyi, evrenselliği e, örnek alsınlar istiyorum. Benim e, bu işteki şeyim bu.
Çok, çok önemli bir e, dilek.
<laughs> Bu.
E, bence e, en iyi bildiğiniz işi her zaman en iyi şekilde icra ettiğiniz zaman e, doğru şeyler de size gelmeye başlıyor. E, bu yolda devam, yani herkes, herkes her yaptığı işte en iyi şekilde devam ederse yolunda e, her zaman e, iyi şeylerinde, e, iyi vibrasyonlarında onları bulacağına inanıyorum. Yani bence bu herhalde bir, e, yani nasıl söyleyeyim, bir kural diyeyim. Yani çünkü e, ne, neyi iyi yapıyorsanız onu da o kadar çekiyorsunuz.
Çok teşekkür ederim. Ee,
Ben teşekkür ederim davet ettiğiniz için.
güzel sohbetti. Bende de değişik duygular yarattı. Ee, devamını bekliyoruz diyelim.
Evet.
Arman Suciyan, e, çok çok teşekkürler.
<laughs>
Herkesin de işte umarım şöyle bir girer bakar ve e, internetten araştırma yaparak ulaşırlar. E, bütün bu orada göstermeye çalıştığımız her şey. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.
İyi günler, kendinize iyi bakın, sıhhatli kalın.
Aynen.